Bir saniye, bir saniye, bir şey de, sözümü getireyim.
Bak.
Yani siz atanızı bir maymun olarak görüyorsunuz. Yani
Hayır dedim evladım, benim atam başka bir primat. Yani maymun.
peki başka bir saniye, bir saniye. Başka bir primatsa yani o primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değil de insan olarak meydana geliyor?
Teminden beri onu anlatıyoruz. Dinlemiyorsun herhalde.
Ya yok, dinliyorum da ben size onu sormak istiyorum yani.
Gayet basit. Mütasyon diye bir olay var. Yani değil mi? Sen ilahiyat öğrencisi misin?
Din kültür öğretmenliği.
Dil kültür.
Evet.
Ha, dil ve kültür öğrenirken istirham edeyim. Arada bir biyoloji derslerine de gir. O biyoloji derslerinde sana mutasyonun ne yaptığı anlatılır.
Ama alıyorsunuz herhalde biyoloji dersleri, değil mi?
Yok.
Almıyor musunuz?
Almıyorsun.
İşte ya bütün sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Yani onu alırsan öğrenirsin.
Bir şey daha devam edeceğim.
Bu memlekette eğer biz şu anda rahat yaşayabiliyorsak, siz orada ayak ayak üstüne televizyonların Türk halkının karşısında atıp rahat oturabiliyorsanız, bunu Çanakkale'de iman gücüyle savaşan askerlerimiz sayesinde oldu.
Peki yani.
Akıllı komutanlar kurtardı.
Sesiniz
Ya Balkan Harbi'nde inancın niye kurtaramadı? Balkan Harbi'nde canını okudular. Dalga mı geçiyorsun ya? Yani aynı asker orada da vardı, orada da vardı.